Oyuncağımızın yapımına başlıyoruz. Böyle bir kolimiz var. Böyle de bir kartonumuz var. Bu koli aslında koliydi daha doğrusu. Ben bunu böyle kenarlarından yaklaşık 3 santim, 2,5-3 santim kalınlığında kestim. Böyle yuvarlak bitiş bölümü için yuvarlak daire şeklinde bir bölüm açtım. Delik açtım. Aynı şekilde zemin ölçüleri boyutunda bir karton daha kestim. Onun da aynı üstüne gelecek şekilde buraya bir yuvarlak açtım. Yuvarlağı açmak çok kolay. Bir metal 1 lirayla üstüne koyup çizip sonrasında kesebilirsiniz. Şimdi bu kartonların şu kenarlarını, şu kenar kısımlarını bantlayacağım. Ondan sonrasında da boyama işlemi gerçekleştireceğim. Aynı şekilde bunun da kenarlarını bantlayıp bunu da boyayacağım. Yapımına başlıyoruz oyuncağımızın. Bu şekilde alt çerçevesini laciverte boyadım ben. Lacivert ve mavi yapmayı planlıyorum. İçine koyacağım karton içinde bu şekilde göstermiştim size, kenarlarını bantladım. Alt zeminini açık mavi yaptım ve böyle Kral Şakir figürleri, karakterleri kullanmak istedim ben. Onları koydum. Ve bakın şöyle çizgileri göreceksiniz şuradaki. Bu çizgileri oluşturdum. Bunlar labirentimin bölmeleri olacak. Bunların üstüne şu şekilde kartonlar kestim. Bu kartonları o ölçülerde ayarlayıp elle ölçerek buraları ayarlayıp keseceğim. Ondan sonrasında kenarlarını yine bantlayıp lacivert renkte boya yapacağım. Boyayacağım. Ondan sonrasında üzerlerine silikonla yapıştıracağım. Bu arada kullandığım boyaların akrilik boya, su bazlı akrilik boya. Ve bu su bazlı olduğu için su değdiği zaman çok kolaylıkla çıkabilen bir boya. O yüzden hani en üst katmanına zaten vernik atacağız. Vernik atmamız gerekiyor, sabitlememiz gerekiyor. Evet, bu şekilde ben tekrar devam ediyorum bu kartonları yapmaya. Boyama işlemlerimiz tamamlandı. Bu bölmelerin de boyamasını yaptım. Bu iç tabanımız da bitti ve bu da bitti. Şimdi artık parçalarımızı birleştirmeye geldi sıra. Parçaları nasıl birleştireceğim? Öncelikle bunu bunun içerisine yapıştıracağım. Ondan sonrasında da bu bölmelerimizi yapacağız. Şuradaki çizgilerin bölmelerini yapacağız. Ondan sonrasında vernikleyip oyuncağımızı tamamlamış olacağız.
Oyuncağımız tamamlandı. Vernikledim. Vernik de kurudu. Bakın vernik olduğunu nasıl anlayabilirsiniz? Bakın nasıl parlıyor. Şu an tamamıyla oyuncağımız hazır. Bitti. Artık çocuklarımıza oynarken iyi eğlenceler diliyoruz.